Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin yılında vizyona giren altmış Saniye ya da orijinal adıyla Gone in sixty Seconds filmini konuşacağız. Bu film aksiyon severlerin gözdesi olmuş bir yapım. Ve neden mi? Hemen anlatayım.
Let's go, let's go.
Filmin hikayesi eski bir araba hırsızı olan Memphis Raines etrafında dönüyor. Memphis normal bir hayat yaşamaya çalışırken kardeşi Kip başını belaya sokuyor. Kip tehlikeli bir suç patronu için araba çalarken yakalanıyor ve patron Memphis'ten yirmi dört saat içinde elli lüks arabayı çalmasını istiyor. Eğer Memphis bu işi başaramazsa kardeşinin hayatı tehlikede. İşte bu noktada film hızlanıyor ve biz kendimizi nefes kesen bir maceranın içinde buluyoruz. Filmin başrolünde Nicolas Cage var. Cage'i hepimiz Con Air, Face Off gibi aksiyon filmlerinden tanıyoruz. Bu filmde de her zamanki gibi karizmatik ve etkileyici bir performans sergiliyor. Yanında Angelina Jolie var ki onu da Tomb Raider serisi ve mister and missus Smith gibi filmlerden hatırlıyorsunuzdur. Jolie, filmde Sarah Wayland karakterini canlandırıyor ve ekranda her zamanki gibi cool bir havası var. Yönetmen koltuğunda Dominic Sena oturuyor. Sena'nın daha önce California ve Swordfish gibi filmleri yönettiğini belki biliyorsunuzdur. Hatta Madonna'nın bazı müzik kliplerinin arkasındaki isim de o. altmış Saniye aslında bir yeniden çevrim. bin dokuz yüz yetmiş dörtte aynı isimle çekilmiş bağımsız bir filmin modern versiyonu. Ama bu yeni versiyon çok daha büyük bir bütçe ve yıldız oyuncularla çekilmiş. Bu arada sizden ricam kanala abone olmanız. Abone olarak bize büyük katkı sağlayacaksınız. Kanalın gelişmesi ve daha çok kişiye ulaşması için abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Film vizyona girdiğinde ilginç bir şey oldu. İzleyiciler filme bayıldı ama eleştirmenler pek de olumlu değildi. Neden mi? İzleyiciler filmdeki heyecan verici araba kovalamaca sahnelerini, yıldız oyuncu kadrosunu ve tabii ki o muhteşem arabaları çok sevdi. Özellikle Eleanor adı verilen bin dokuz yüz altmış yedi model Shelby Mustang G T beş yüz herkesin dilindeydi. İzleyiciler filme bayıldı ama eleştirmenler biraz daha sertti. Onlara göre senaryo zayıftı ve karakterler yeterince geliştirilmemişti. Bazıları filmi sadece araba kovalamaca sahneleri için yazılmış basit bir aksiyon filmi olarak gördü. Bu yüzden Rotten Tomatoes'ta eleştirmen puanı sadece yüzde yirmi altı. Ama bakın izleyici puanı yüzde yetmiş yedi. Yani halk filme eleştirmenlerden çok daha fazla ısındı. I M D B'de film altı nokta beş puan almış. Metacritic'te ise otuz beş puanı var. Bu puanlar bize filmin ortalama üstü bir aksiyon filmi olduğunu gösteriyor. Peki kim bu filmi sevebilir? Eğer aksiyon filmlerinden, hızlı arabalardan ve nefes kesen kovalamaca sahnelerinden hoşlanıyorsanız bu film tam size göre. Nicolas Cage ve Angelina Jolie hayranıysanız onları bir arada görmek için de iyi bir fırsat. Klasik araba meraklılarının da bu filmi kaçırmaması gerek. Çünkü film adeta bir araba şovu gibi. Ama derin ve karmaşık hikayeler arıyorsanız bu film size göre olmayabilir. Aynı şekilde gerçekçi suç filmleri bekliyorsanız da hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çünkü altmış Saniye her şeyden önce eğlenceli olmayı amaçlayan bir film. Bu filme benzer başka filmler de var. Mesela Hızlı ve Öfkeli serisini, İtalyan İşini ya da Ocean's Eleven'ı sevdiyseniz altmış saniyeden de hoşlanabilirsiniz.
Bu filmlerin hepsinde benzer temalar var. Hırsızlık, aksiyon ve tabii ki harika arabalar. Film büyük ödüller kazanmadı ama gişede oldukça başarılı oldu. Dünya çapında iki yüz otuz yedi milyon dolar hasılat elde etti ki bu filmin bütçesinin neredeyse üç katı. Sonuç olarak altmış saniye tam bir yaz aksiyon filmi. Derin anlamlar aramanıza gerek yok, sadece arkanıza yaslanın ve maceranın tadını çıkarın. Hızlı arabalar, ünlü oyuncular ve bol aksiyon görmek istiyorsanız bu film size göre. Bir cumartesi gecesi arkadaşlarınızla izlemek için birebir. Siz bu filmi izlediniz mi? Düşünceleriniz neler? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bir sonraki film incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.